Selamlar, yeni bir Instagram animasyonu videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte YouTube yayıncısı olan Mendebur Lemur'un Instagram animasyonu nasıl ücretsiz bir şekilde yapabileceğinizi göstereceğim. O zaman da videoya geçelim. Bu arada videoyu beğenirseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyorum ve videoya geçiyorum. Şimdi arkadaşlar animasyonumuzu yapacağımız uygulama yani photoretrica adlı uygulamanın ana sayfasına geldik. Zaten aşağı bıraktığım linkten bu siteye ulaşabilir ve istediğiniz şeyleri yapabilirsiniz. Siteye geliyorum arkadaşlar ve buradan Photoshop seçeneğini tıklıyorum. Buradan ise editörden uygulama 2'yi seçiyorum.
5 minutes later.
Yüklendikten sonra arkadaşlar şu resmi açın altında olan yeni oluştur seçeneğine tıklıyorum ve 1920 1080'de bir çalıştırma oluşturuyorum. Yüklendikten sonra arkadaşlar şu aşağıdaki şekillere geliyorum ve buradan yuvarlatılmış dikdörtgeni seçiyorum. Tıklıyorum arkadaşlar ve böyle büyük bir tane oluşturuyorum. Oluşturduktan sonra arkadaşlar yarıçapını yani ne kadar yuvarlak olacağını seçiyorum. Mesela ben bunu %100 yapıyorum. Daha sonra arkadaşlar doldur'a geliyorum ve rengini değiştiriyorum. Mesela ben gri tonlarında bir şey yapacağım. Bu da bittikten sonra arkadaşlar üstüne ters tıklayıp katman çoğalt adlı seçeneğe basıyorum. Daha sonra arkadaşlar yine doldur seçeneğine geliyorum. Fakat buradan rengi değil gradyanı seçiyorum. Gradyandan ise arkadaşlar pembe mor renklerinde bir şey yapıyorum. Rengi değiştirmek için arkadaşlar şu renk seçeneğini tıklıyorum. Daha sonra buradan rengi seçiyorum ve ok deyince bitiyor. Mesela arkadaşlar ben böyle bir şekilde yaptım. Tabii ki siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Daha sonra bunu kapatıyorum. Bunu arkadaşlar arkaya göndermem gerekiyor. Şu sağ taraftan arkadaşlar şekil 2'yi şekil 2 kopyalanın üstüne alıyorum. Daha sonra arkadaşlar buna böyle dışarıya saçılması gerekiyor. Yani stillere geliyorum ve buradan gölgeyi seçiyorum. Gölgenin rengini de pembe yapıyorum arkadaşlar. Mesela arkadaşlar ben bu renkte yaptım. Bunu daha sonra kapatıyorum. Yine stillere geliyorum ve buradan bulanıklığını, mesafesini, yönünü vesaire ayarlıyorum.
Mesela ayarlıyorum.
Ben böyle yaptım. Bulanıklığını 46 yaptım. Mesafesini 27, yönünü 209, opaklığını ise 88 yaptım. Daha sonra bunu kapatıyorum ve bunların boyutlarını, yönlerini vesaire ayarlıyorum. Şimdi arkadaşlar geldik yazılara. Yazılar için şu sol taraftaki text bölümüne geliyorum ve şöyle şuraya bir şey açıyorum. Burayı ise arkadaşlar takip etmeyi unutma yazacağım. Bu arada arkadaşlar yazı stilimizin adı Montserrat gibi bir şeyi internetten indirebilirsiniz. Bunun da rengini arkadaşlar beyaz yapıyorum. Ve bunu olabildiğince küçültüyorum. Daha sonra arkadaşlar aynı dikdörtgenimizde de yaptığımız gibi bunu kopyalıyorum. Çoğalt diyorum. Buraya getiriyorum ve buraya Instagram adresimi yazıyorum. Mesela arkadaşlar ben böyle bir şekilde yaptım. Daha sonra bunları alt alta getiriyorum. Daha sonra aynen animasyondaki gibi şuraya böyle bir çizik koyuyorum. Çizik için arkadaşlar yine şekilleri geliyorum. Buradan satır diyorum ve satırı şöyle bir yere çiziyorum. Mesela arkadaşlar bunları böyle bir şekilde ayarladım. Siz de istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Daha sonra bize buraya bir tane Instagram'ın logosu lazım. Onun için Google'a Instagram logo PNG yazıyorum.
Mesela arkadaşlar ben bunu beğendim. Buna ters tıklıyorum. Farklı kaydet deyip indiriyorum. Daha sonra arkadaşlar şu sağ taraftaki yere geliyorum. Artıya basıyorum ve buradan resmi buraya atıyorum. Mesela arkadaşlar logom böyle bir şekilde geldi. Bunu böyle küçültüyorum ve bunların yanına koyuyorum. Daha sonra arkadaşlar neden bunu başta yapmadınız diye sorabilirsiniz ama bunları aynen bunların üstüne getiriyorum.
15 minutes later.
Bunlar da bittikten sonra arkadaşlar şu sol üstteki dosya yerine geliyoruz. Buradan dışarı aktardan PNG olarak hızlı dışarı aktarım seçeneğine basıyoruz ve bunu artık videolarımızda dilediğimizce kullanabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bugün size nasıl Mendebur Lemur'un Instagram animasyonunu ücretsiz bir şekilde yapabileceğinizi gösterdim. Umarım işinize yaramıştır. Eğer video işinize yaradıysa videoyu beğenebilir, kanala abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Bu arada ikinci yani oyun kanalımıza da hala abone değilseniz oraya da abone olmanızı öneririm. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.